Selamünaleyküm. Nasılsınız? İyisiniz?
Tarım ve Orman Bakanı aynı zamanda 28. Dönem AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili Adayı Vahit Kirişci, Kapalı Çarşı ve civarındaki esnaflarla bir araya geldi.
Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkürler.
İyi alışverişler olsun.
Hoş geldiniz. Sağ olun, teşekkürler.
Nasılsınız?
Elhamdülillah siz nasılsınız? Çok şükür.
Siz de iyi. Sağ olun.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Gecemiz mübarek olsun.
Allah'ım razı olsun.
Hayırlı işler olsun inşallah.
Çok teşekkür ederim.
Oldu mu? Var mı bizden bir isteğiniz?
Sizden varsa söyleyin.
Yok, sizin mi varsa biz size geldik. Allah Allah.
Bizim şu anlık bir şeyimiz yok. Allah razı olsun. Aynen yani durumu çalışıyoruz.
Allah kolaylık versin. Hadi bakalım.
Sağ olun, teşekkürler.
Hadi hayırlı işler.
Bakan Kirişci, Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör, Dulkadiroğlu Belediye Başkanı Necati Okay ve İl Başkanı Fırat Görgel burada esnaf ve vatandaşlarla bir araya gelerek sorun ve taleplerini dinledi.
Güç kuvvet versin Rabbim.
Cümle cümlemize baş tacısınız.
Yapacağımız bir şey var mı? Bak buraya kadar geldim. Yani bir isteğiniz, bir arzunuz varsa her daim yanınızdayız.
Baş tacısınız.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. İşte dediğimiz gibi biz bir konteyner daha olursa veya da çarşımız daha çabuk hallolursa.
Bunların hepsi hallolacak. Hepsi hallolacak. İnşallah, inşallah.
Ziyaretler sonrası Aksu Haber'e açıklamalarda bulunan Bakan Kirişci, seçimlerin hayırlara vesile olmasını dilerken tüm İslam aleminin Kadir Gecesi'ni kutladı.
Her şeyden önce depremden hemen sonra yani hükümet olarak, devlet olarak, devlet millet kucaklaşması olarak sergilediğimiz çabaların meyvelerini verdiğini görüyoruz. Şu anda da dikkat edilirse yani her iki tarafımızdan büyük bir vatandaş hareketi var. Vatandaşlarımız evet bugün Kadir Gecesi, 2 gün sonra, 3 gün sonra da bayramı idrak edeceğiz ama bayram alışverişi de var. Belki bu da olabilir. Fakat tam da bizim arzuladığımız durum şu anda cereyan ediyor. Çünkü vatandaşımız depremle ilgili o psikolojiden yavaş yavaş artık normal bir hayata geçiş konusunda bir irade sergiliyor. Biz bunu gördük bugünkü ziyaretlerimizde. İkinci olarak da vatandaşımızın özellikle kendilerine verilen hizmetler konusunda çok büyük bir memnuniyet içerisinde olduğunu, özellikle o konteyner tarzı iş yerleriyle ilgili çok memnun olduklarını, hatta biraz daha genişletilmesi yönünde taleplerinin olduğunu da gördük. Fakat asgariden bir artık adresleri var. Bir girip işte sabahtan akşama kadar mesailerini geçirecekleri bir iş yerleri var. Gelir elde edebilecekleri bir faaliyetleri var. Bu da çok önemli. Ama psikolojik olarak kendilerine sağladığı önemli de bir katkı var. Bunları da ifade etmekte büyük yarar var. Tabii bir taraftan da Kahramanmaraş halkının o her zaman fıtratında olan Gerçekten kendine yapılanları görmezden gelmeyip bu müteşekkir duygularını ifade eden de bir halleri var. Her vesileyle devletimize, hükümetimize, Sayın Cumhurbaşkanımıza çok büyük şükran ifadeleri var, teşekkür ifadeleri var. Biz vatandaşımızın yanındayız. Yani sadece seçimlerden seçimlere vatandaşla hemhal olan kişiler değiliz. Biz hiçbir zaman zaten siyaseten de böyle olmadık. Bireysel olarak da, kurumsal olarak da hiçbir zaman böyle olmadık. Hep halkımızın arasında olduk. Çünkü halkımızın ufacık bir eğer problemi var, bu problemini çözersek biz bundan büyük bir mutluluk, memnuniyet duyarız. Bu vesileyle sizler aracılığıyla da bu gece Kadir Gecesi, Rabbimizin bize 1000 aydan daha hayırlıdır diye müjdelediği bir gece. İnşallah başta ülkemiz olmak üzere bütün İslam alemi için hayırlara vesile olur. İnsanlık için güzel şeyler olsun istiyoruz ve yaşadığımız bütün olumsuzluklar da bunlar da geride kalsın diye temenni ediyoruz. Hayırlı işler olsun. Kazancımız bereketli olsun. Gecemiz mübarek olsun.